Bu videonun konusu çocukların yer hareketleriyle ilgili. Çocuklar yerde dönsün, sürünsün, emeklesin mi? Yerde oturmaları için onları zorlayalım mı? Ne kadar vakit yerde oyalanmak için onlara zaman tanıyalım gibi bir soru dizisini bugün cevaplayacağız. Şimdi yer hareketleri koordinasyon açısından zor hareketlerdir. Yani emeklemek, sürünmek, bunları birbirine birleştirmek, emeklemeden dönmeye geçiş yapabilmek ya da emeklemeden oturmaya geçiş yapabilmek gibi birbirine bağlantı sayısı çok olan hareketler çocuklar için zorlayıcıdır. Bir grup çocuk var ki onlar bu hareketleri çok şık bir şekilde kendilerini geliştirecek şekilde yapıyorlar. Fakat bir grup çocuk var, onlar için bu yer koordinasyonları aşırı zorlayıcı olduğu için onların da gelişimini negatif etkiliyor. Şimdi hangi grup çocuk yer hareketlerinden besleniyor ve gelişimlerini destekliyor? Problem olarak çok az ama çok az, bunun altını çiziyorum. Neredeyse bir yaşa yakın zamanda oturmayı elde etmiş çocuklar, erken vakitte dönmeyi yakalamış, 8. 9. ayında dönmesini yakalamış, 1-1,5 yaşta bağımsız yerde oturmayı yakalamış, emeklemevari işleri oturmayla birlikte bizlere göstermeye başlamış çocuklar yer hareketlerinden beslenirler. Neden besleniyorlar? Çünkü yerde hareketleri çeşitlendirebiliyorlar. Yani onlar için oturmak ya da oturmadan bir anda yatışa geçmek ya da yatıştayken bir anda dönmeye başlamak gibi bu bağlantı hareketlerini yaparken zorlanmıyorlar. Ve dediğim gibi çok erken aylarda da bu hareket basamaklarını elde etmiş çocuklar oluyorlar. Bu çocuklar için yer hareketleri avantajlı. Onları dilediğiniz kadar yerde bırakabilirsiniz. Onlar bir şekilde hareketleri değiştirirler, kendilerine yön bulurlar. Gerektiği vakitte, erken vakitte de bir yerlerden tutunup kalkar ve sıralamaya başlarlar. Peki diğer grup çocuk, yani yer hareketlerinden çok ama çok zorlanan çocuklar. Bu grup çocuk genellikle gövde gücünde daha az becerikli olan çocuklar. Gövde gücünde daha az becerikli olan çocuklar bacaklarda ve kollarda yeteri kadar özgür olamazlar. Otururken ya öne giderler, ya bacaklarında spazmı geliştirirler, ya çok fazla bükük otururlar gibi gövde gücünde zayıf çocuklar oturma, emekleme, sürünmek gibi işlerde ciddi kayıplar ve zorlanmalar yaşarlar. Ne tür zorlanmalar yaşıyorlar? Örneğin Diyelim ki emekleme pozisyonunda çok çalışıyorsunuz ve sıklıkla da yaptığınız işlerden biri. Bazı çocuklar emeklemeye geçiyor. Mesela bu emeklemenin tipi ne diye hemen burada bir soru alalım. Bu emeklemenin tipi bacaklar kalçaya çok yakın, karın, sırt aşağıya doğru çökmüş, kafa çok fazla yukarıda ve neredeyse bu pozisyon. Bu pozisyonda emeklemek ve hep aynı tipte emeklemek ve sonra buraya gelip burada böyle oturmak ve tekrar aynı pozisyonda emeklemek. Bu aslında iyi bir şey değil. Neden bu şekilde emekliyorlar? Az önce bahsettiğim gibi gövde gücünde yeteri beceriyi sergileyemeyen çocuklar bu üst koordinasyonlar, sürünmek gibi, emeklemek gibi ya da dönmek gibi işlemlerde tek tip davranırlar. Tek biçimli yaparlar. Az önce tarif ettiğim pozisyondaki gibi. Tek biçimli yapmak bu hareketleri çocuklarda neye neden olur diye hemen yeni bir soru çıkıyor. Kısalıklara, esneklik kaybına ve daha fazla güç kaybına neden oluyor. O yüzden kendi başına rahat ve hızlı bir şekilde gelişen çocuklarda yer hareketleri çok avantajlıyken gelişimi daha zor olan, gövde gücü düşük, spazmı olan, hipotonisi çok yüksek olan çocuklarda zorladığınız emekleme gibi koordinasyon paterni yüksek işler onlara zarar veriyor. Zararın teması da, altını çizerek söylüyorum, kısalıkla. Birçok çocuk aşırı uzun yer pozisyonlarında kalmak, yer hareketlerinde zorlanmak nedeniyle ameliyat olmak zorunda kalıyor. Çünkü günün büyük bölümünde burada oturmak, bu şekilde yani şu kalçanın ve bacakların birbirine yakın olduğu, sırtın çöktüğü emekleme pozisyonunda uzun süre vakit geçirmek, bunu devamlı tekrarlı tekrarlı bunu deneyimlemek bir süre sonra bu grup kasların kısalmasına neden oluyor. Kalktıklarında basmak onlar için çok daha zor bir iş haline geliyor. Emekleme, sürünme, dönme gibi işlerde çocuklarınızın çok ama çok zorlandığını görüyorsanız, blok gibi hareket ettiğini görüyorsanız, yani blok gibi hareket mesela dönmede kafayı kaldırıyor ve blok gibi dönüyor ve blok gibi geriye dönüyor. Bu tarz hareketleri görüyorsanız ve yaşı da artık 3,5'u 4'ü geçmeye başlamışsa yer hareketlerinden artık zarardan başka bir şey elde etmeniz pek mümkün olmaz. Elbette çocuğun ara ara duysal ihtiyaçlarını gidermek adına Çok az süreyle yer hareketlerinde bulunun ama şunu hedeflemeyin. Yani orada dönerek gelişecek ya da orada emekleyerek gelişecek ya da emeklemeden sonraki basamağı elde edecek gibi bir hedefle değil, daha çok çocukların bir miktar duysal ihtiyaçları, belki regüle olmaları, sakinleşmeleri gibi noktaları beslemek adına yer hareketlerini destekleyelim. Çok sık yapılan işlerden biri dediğim gibi yer hareketleri. Avantaj mı, dezavantaj mı? Bu çizgiye iyi bakmak gerekiyor. Avantajlı olan çocuk grubu var. Onlar zaten çok hızlı gelişen çocuklardır. Çok çeşitli hareketlerde bulunurlar. Emeklerken bir anda geriye döner, oturur ki bu çok, mesela burayı da hemen anlatayım size parantez içerisinde. Çocuk emekliyorsa, emeklemeden hop geri dönüp oturmaya geçebiliyorsa orada sağlıklı işler vardır. Ama çocuk emekliyor, az önce tarif ettiğim gibi, ama dönüp oturmaya geçemiyor. Nereden oturmaya geçiyor? Şöyle bir oturmaya geçiyor. O zaman orada sağlıklı bir yer hareketi yok demektir. Sadece bu kritere bakarak bile çocuğunuz için işler iyi mi gidiyor, kötü mü gidiyor diye değerlendirebilirsiniz. Hadi yeniden özetleyelim. Eğer çocukların gelişimi hızlıysa, yerde çeşitli hareketler görüyorsanız, özellikle yuvarlanma ve dönme gibi işler görüyorsanız, demin tarif ettiğim gibi, o zaman o çocuklar için yer hareketleri sağlıklı. Onlar oradan besleniyor. Fakat gelişimi daha geç olan, aşırı gevşek, spastisitesi olan, yerde oturmakta zorluk çeken, yerde otururken dizler havalanan, kafa düşen, sırt bükülen ya da aşırı derecede öne gelmiş, tedirgin olan, kollarını rahat bırakamayan bir versiyon varsa o çocuklar için yer hareketleri bilin ki dezavantaj oluşturacaktır. 3, 3,5, 4 yaşına kadar daha yer ile ilişkili olmalarına müsaade ediyorum ben kendi fikrimce, ama az sürelerle, günün daha kısa vakitlerinde. Fakat hızlıca hedefim yerde çok fazla oyalanmadan çocukların bir an önce ayakları üstündeki koordinasyon işlerine geçmesi. Neden derseniz, çünkü bu koordinasyon aslında çok daha kolaydır. Yürümek emeklemeden kolay bir iştir. Bunu da unutmayın. Neden hızlıca yürümeye ve neden hemen yürüme pratiğine doğru yönelişimi başka bir videoda da anlatırım. Ama bu videodan anlamanızı istediğim nokta, çocuğunuzun gelişimi daha uzun vakitlere yayılacaksa aşırı gevşek, spastiste gördüğünüz, hareket çeşitliliğini az gördüğünüz çocuklarda yer hareketlerinin size dezavantaj olarak geleceğini bu videoda vurgulamak istiyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere.